Hayır diyorum. Çünkü vatanımın milletimle olan bölünmez bütünlüğünü korumak, bu vatanda özgürce, çağdaşça ve güvenle, tehdit altında olmadan yaşayabileceğim tek yönetim sistemi olan, güçler ayrılığına dayanan, üniter, parlamenter, laik Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak istiyorum. Ben Oslo'da, İmralı'da, Dolmabahçe'de teröristlerle ve onların patronlarıyla pazarlık yapmadım. Ben Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı değilim. Ben IŞİD'e öfkeli gençler demedim. Ben Suriye merkezi yönetimini desteklemek yerine ÖSO çapulcularını sahiplenmedim. Ben ülkeme kumpas kuranların hep karşısında oldum. O kumpasların tarafında olup savcısıyım demedim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltmasını ben devlet kurumlarından kaldırmadım. Varlığım Türk varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene sözlerinin olduğu andımızı ben rahatsız olup kaldırmadım. Müfredattan Atatürk'ü ben yok etmeye çalışmadım. Ben Türk milliyetçiliğini ayaklar altına almadım. Ben çiftçime ananı da al git demedim. Korumama madende ölen bir işçinin yakınını dövdürtmedim. Ben kimseye İsrail dölü deyip sonra İsrail'le sarmaş dolaş olmadım. Ömrümde Herzl'ın mezarında çelenk koyup dua etmedim. Ben hiçbir zaman Yahudi cesaret nişanı almadım. Ben hiçbir zaman Wilson ödülü de almadım. Ben İngiltere Kraliçesi'nden Chatham House nişanı da almadım. Şövalye de ilan edilmedim. Ben kamu mallarını yok pahasına özelleştirip kendime saray da yaptırmadım. Çocuklarımız, kadınlarımız tecavüze uğrayıp yaralanıp öldürülürken failleri ben adli kontrol şartıyla serbest bırakmadım. Ben ülkem insanı açken gidip ne idüğü belirsiz kişileri ekonomime yük etmedim. Ülke güvenliğini tehlikeye atmadım. Darbeyi ben yapmadım. Yapmaya çalışanları o kadrolara ben yerleştirmedim. FETÖ devlet kadrolarına yerleştirilirken bundan benim haberim yoktu. Ne istedilerse verenlerin haberi vardı. O birileri için Fethullah Hoca Efendiyken benim gözümde irticai darbe plancısı bir vatan hainiydi. KHK çıkarmak için o hali ben ilan etmedim. O hal süresince tonlarca patlayıcı ülkenin her yerinde rahatça dolaşırken hiçbir şey yapmayıp birçok yerde teröristlerin düzenlediği saldırılarda ölenlerin sayısını saklamaya çalışırken birileri, ben ağlayıp Tanrı'ya bitsin diye dualar edendim.
Benim gemiciklerim yok. Ben hiçbir ayakkabı kutusuna para koymadım. Ben silahlarını bırakmadıklarını bildiğim halde terör örgütlerine iş, ev, sağlık hizmeti sağlamadım. Valilere görmezden gelin demedim. Ben hiçbir zaman terörist başına sayın demedim. Ben hiçbir terör örgütünün bayrağını devlet bayrağı gibi göndere çekmedim. Ben şehitlerimize hiçbir zaman kelle demedim. Her biri için ağladım. Ben Cumhuriyet'in sonu geldi diyen birini, referandumu Cumhuriyet rejimiyle hesaplaşma olarak gören bir zihniyeti hiçbir zaman desteklemedim. Ben hiçbir zaman kandırılmadım. Ben bir vatanseverim, bir Atatürk evladıyım, Türk'üm ve Türk olmaktan onur duyuyorum. Ben ülkemde cumhuriyetime, vatanıma, atama, milletime, geleceğime düşman bir yönetim istemiyorum. Bu yüzden ben hayır diyorum.